Merhaba, SurPro uygulamasında D T M aplikasyonunun nasıl yapılacağına bakacağız. Genel hatlarıyla incelemeye çalışacağım. Ölçüm bölümünden D T M bölümüne giriyoruz. Buradan istediğimiz dosyayı seçeceğiz. Şuradan formatı değiştirebilirsiniz. Benim dosyam D W G olarak. Arama yaptırıyorum. Şuraya da dosyamın ismini yazıyorum. Şu şekilde aplikasyon diyorum. Gördüğünüz gibi direkt olarak bölgede olduğum için bana kazı dolgu bilgisini anlık olarak bulunduğum her yerde veriyor. Şöyle menzilden çıkacağım. Yani modülün, yüzey modülünün olmadığı bir yere gittiğim zaman da yukarıda menzil dışı yazısı gelecek. Yüzey modülünün içerisinde olduğumda bu şekilde bilgi veriyor. D T M bölümünde güzergah ekleme ya da kesitleri ekleme işlemini nasıl yapacağımıza bir bakalım. Şöyle ben zaten çekmiştim. Veri al bölümüne giriyoruz. Buradan dahili depolama. Şuradan klasör kısmına dokunduğumuz zaman tekrardan D W G dosyalarını bize listeleyecek. Oradan istediğiniz dosyayı seçiyorsunuz. Size şu şekilde gelecek. Gözü tekrardan açtım ben. Gördüğünüz gibi kesitler, eklemiş olduğunuz her şey burada görünür hale gelecek. Aynı şekilde katman bölümünden de yapabilirsiniz bu işlemi. Eğer burada yan tarafta bu modüller, ikonlar görünmüyorsa ayar bölümünden araç çubuğu, şurada ket katmanı ve arka plan katmanı yazıyor. Sizde bunlar sağ taraftadır. Buradan istediğinizi seçip sol tarafa aktarıp tamam diyeceksiniz. Tamam dedikten sonra ikonlar buraya gelecek. Bu ikon, ikonlar üzerinden yükleme işlemini yapabilirsiniz. Eğer Google Harita açmak istiyorsanız alta şu şekilde açabilirsiniz. Uydu haritası açabilirsiniz. D T M aplikasyon işlemi bu kadar.